Genel izleyici kitlesi için uygundur.
Değerli izleyenler merhaba. İklim değişikliğine uyum süreciyle ilgili gelişmeleri paylaştığımız Yaşanabilir Dünya yeni sezonda da sizlerle yeniden birlikte. Bugün sürdürülebilir sosyal girişimcilik ve karbon düzenleme mekanizması üzerine keyifli bir sohbet gerçekleştireceğiz. Konuklarımız Okan Dursun ve Samet Topkaya. Okan ve Samet Beyler birlikte yeni ve faydalı bir girişime imza atarak Carbon Gate'i kurdular. Carbon Gate'in hikayesini genç girişimcilerimizden dinleyeceğiz. Kıymetli konuklarımız hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bulduk. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Nasılsınız?
İyiyiz, çok şükür, sizlere sormalı.
Bizler deyiz. Teşekkür ediyoruz. Şimdi siz iki genç girişimcisiniz ve birlikte Carbon Gate'i kurdunuz. Ee, öncelikle tanışma hikayenizden ve kendinizden kısaca bahsedebilir misiniz? Hem gençlerimize de güzel örnek olmuş olalım.
Tabii memnuniyetle. Ben Okan Dursun, yirmi sekiz yaşındayım. İstanbul doğumluyum. Aslen Kırklareli, Trakyalı olsam da İstanbul'da doğdum, büyüdüm. Endüstri mühendisiyim. Aynı zamanda sosyal girişimciyim ve Birleşmiş Milletler'in dünyadan seçtiği on yedi genç liderden biri olarak sürdürülebilirlik konusu üzerine çalışan bir mühendisim. Ee, Samet'le tanışma hikayemiz aslında çok böyle ilginç bir e, tesadüfe dayanıyor. Bundan tam sekiz yıl önce e, Türkiye'de e, prestijli bir sivil toplum örgütünde gönüllü olarak ikimiz de çalışıyorduk. Young Guru Akademi isminde bir sivil toplum örgütü. Üniversitede ikinci sınıftayken Özyeğin Üniversitesi'nde endüstri mühendisliği okuyordum. E, ve Y G A programında gönüllü olarak seçildikten sonra e, ilk projem Gaziantep'te bir e, atölye kurmak üzerineydi. Ve bu atölyede tabii ki tabii ki Young Guru Akademi, aslında onu aratarak herkes de bulabilirler.
Y G A'nın da açılımını hemen söyleyelim izleyicilerimiz için. Evet, tamam. Evet.
Her yıl üniversite ve liseden elli bine yakın başvuru alan bir e, sivil toplum örgütü. Aslında profesyonel hayata geçmeden evvel gençlerin e, kişisel gelişimini, kariyer yolculuğunda liderlik kabiliyetlerini geliştirebileceği imkanlar sağlıyor. E, iki bin on beşte e, bu programa elli bin kişi arasından seçilen elli kişiden biri olarak biz Samet'le kabul edildik. E, Akabinde birçok projede gönüllü olarak çalıştık ve ilk sorumluluğum benim için Gaziantep'te e, bir Suriyeli mülteci çocuklarımız için atölye inşa etmekti. Aslında bir hani inşaat mühendisi olarak değil tabii, halihazırda bulunan bir alanın içini e, dizayn etmekti.
Çok güzel.
Orada da Samet'le beraber bu projede sorumluluk aldık. Üç gün boyunca bugüne kadar herhalde bine yakın öğrencimiz orada eğitim almıştır. Ve bugün hepsi lise, belki üniversite seviyesindeler. Orada çocukların hayatına dokunan, daha iyi bir insan olma, teknolojiyi dünyaya faydalı bir amaç için kullanma içeriklerini sağlamıştık. Ama o atölyenin ilk tohumlarını, oradaki e, kitaplıkları, masaları, aklınıza gelebilecek her şeyi sağlayan ekipteydik. E, tanışıklığımız orada başladı ama dönüş uçağında Gaziantep'ten İstanbul'a giderken aslında ikimizin de girişimci olmak istediğini keşfettiğimiz bir yolculuk oldu ve aynı fikri başka zaman ve başka yerlerde hayal edip hayata geçirmemişiz. Sonrasında beraber bunun fizibilitesini çalışıp bütün her şeyiyle düşündükten sonra E, o işin öyle olmadığını fark edip o fikirden vazgeçtik.
Evet.
Ama bu sekiz yıllık süreçte e, bir eğitim teknolojileri girişiminde e, bulunduk.
Evet.
E, global açılımında, yerli bir girişim olarak çok başarılara imza atmış bir girişimde. Bugünse kendi girişimimizi kuracak güzel bir hikaye yazmış olduk. sekiz yıla dayanan bir dostluk, arkadaşlık ama şimdi bir iş ortaklığı diyebilirim tanışıklık hikayemize.
Evet, hiçbir karşılaşma tesadüf değildir diyoruz, değil mi?
Kesinlikle.
Her şeyin bir amacı var.
<laughs>
Çok güzel olmuş. İyi ki karşılaşmışsınız. Birlikte güzel çalışmalara imza atmaya da devam edeceksiniz. Yolunuz açık olsun, tekrar hayırlı olsun demek istiyorum ben
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
sizlere. Peki, şimdi sosyal bilinçten ve sürdürülebilir sosyal girişimcilik üzerine yaptığınız çalışmalardan da bahsedelim istiyorum. Bunu da bize anlatabilir misiniz?
Tabii. Sosyal girişimcilikten önce aslında girişimcilik kavramını biraz daha anlamak gerekiyor.
Evet.
Yani girişimci dediğiniz kişi aslında bir herhangi bir konu hakkında e, teknoloji kaldıracını kullanarak çok hızlı bir şekilde büyüyebilecek ve problemi hızlı bir şekilde çözebilecek kişi anlamına geliyor. Ve bu aslında farklı farklı e, ülkelerde de farklı farklı adlandırılmaları var. E, biz, siz bir tane problem tespit ediyorsunuz. Tespit ettiğiniz problemi çok hızlı bir şekilde hayata geçiriyorsunuz ve pazarda belli miktar pay almanız gerekiyor aslında. Sosyal girişimcilik ve sosyal bilinç bence büyüktür girişimcilik. Çünkü problem, hani herkesin problemi. Siz gidip bir tane finansal bir problemi çözebilirsiniz. Ama doğa için ya da insanlar için e, hayatlarını etkileyen bir problemi çözmek çok daha anlamlı bir şey. O yüzden sosyal girişimcilik dediğimiz kişi aslında girişimciliğin o bütün dinamiklerini, bütün o kaldıraç etkisini kullanarak sosyal bir problemi çözmek için o yetkiyi ve gücü kullanan kişi anlamına geliyor aslında. E, o yüzden daha çok insani ve doğa ile ilgili, insanların hayat standartlarını impact yapabilecek, etki yapabilecek olan e, projeleri çözmek amacıyla çalışan kişi aslında sosyal girişimci deniliyor.
Evet.
E, kesinlikle.
Farkındalık çok önemli burada.
Bu alanda çalışan birçok sosyal girişim de var aslında. Farklı farklı problemler ele alıyorlar. Biz Okan'la daha çok sürdürülebilirlik üzerinde karbon problemini aslında ele almıştık. Çünkü iklim değişikliği hepimizin hayatını etkileyen bir şey ve bizden de öte, bizden sonra gelecek olan jenerasyonların hayatlarını doğrudan etkileyebilecek bir şey.
Evet.
Ee, hepimiz biliyoruz yani iklim ciddi anlamda bozuldu. Mevsimlerde geçişler var. Ee, ve bu da doğal olarak insanların hayat kalitelerini çok ciddi etkiliyor.
Karbon salımı zaten çok genel iklim değişikliğini etkileyen en önemli faktörlerin başında geliyor. Bu yazda zaten El Niño'yu yaşadık hep beraber ve Mart ortalarına kadar da Nisan'a, yirmi Nisan'a kadar falan devam edecek bildiğim kadarıyla önümüzdeki seneye kadar etkilerini hissetmeye devam edeceğiz. Ben böldüm ama buyurun devam edin yine siz.
Tabii estağfurullah. Ee, karbon tarafını ele aldık. Çünkü sera gazı dediğimiz şey aslında iklim değişikliğini. Yani problemi biraz analiz etmek gerekiyor. Yani iklim neden değişiyor aslında? Sera gazı dediğimiz gazlar çok hızlı bir şekilde ısınıp soğuyabilen gazlar. Ee, bunlardaki atmosferdeki bu oranları arttığı zaman doğal olarak hızlı bir şekilde mevsimlerde ani yükselmeler, ani sıcaklık düşüşleri de olabiliyor. Doğal olarak da bitkiler ve canlılar bundan etkilenmiş oluyorlar. Biz buradaki sera gazlarını aslında daha aza nasıl indirebiliriz? Ee, buna biraz kafa yorarken bir Carbon Gate fikri ortaya çıktı. İlk olarak yaptığımız şey aslında biraz daha karbonla alakalı o sera gazlarının miktarını ölçümlemek. Sonrasında bunun ne kadarlık bir etkisi var, bunu nasıl aza Indirilebilir. Çünkü siz tercihlerinizi değiştirdiğiniz noktada direkt olarak karbon ayak izlerinizdeki o etkiyi de değiştirebiliyorsunuz. Biraz ona kafa yormaya başladık ve günün sonunda Carbon Gate ortaya çıktı.
Evet, tekrar hayırlı olsun.
Çok teşekkürler.
Güzel çalışmalar, güzel projeler de gelecek arkasından. Biraz içeride bahsettik ama onları da ilerleyen süreçlerde izleyicilerimizle de müjde şeklinde güzel güzel paylaşırız inşallah.
Seve seve.
Peki, karbon salımı üzerine yapmış olduğunuz bu girişimde karbon, şöyle söylemek daha doğru olacak. Karbon ayak izi odaklı sürdürülebilir ekosistem diyoruz biz buna. Peki şimdi bu nedir? İzleyicilerimize bir açalım, açıklayalım mı bunu?
Kesinlikle seve seve. E, karbon ayak izi odaklı sürdürülebilir ekosistem hızlandırıcı diye tanımlıyoruz kendimizi. Bu ne demek? Öncelikle karbon ayak izinin ne olduğunu, e, sürdürülebilirliğin ne olduğunu anlamak lazım.
Evet.
Çünkü ekosistem ve hızlandırıcı biraz anlaşılırlığı güçlü kelimeler ama biz bugün birçok problemi görüyoruz girişimciler olarak ve bunu sosyal bir değerle birleştirdiğimizde, fark yarattığımızda da bir sosyal girişim ortaya çıkıyor.
Evet.
Carbon Gate'le de bizim yapmak istediğimiz şey aslında bu konuya bakış açısını değiştirmek ve insanların bu konudaki farkındalığını arttırmak. Her şey bireyden topluma doğru başlıyor ve gelişiyor. Burada da en büyük pay kurumsal şirketlerde maalesef. Özellikle üretim yapan şirketlerimizde ve bu konuda bir dönüşüm sürecindeyiz. Çeşitli regülasyonlar geliyor ve bunların ayak izlerini şu an duyuyoruz. Önümüzdeki iki yıl, üç yıl, beş yıl hatta on yıl çok bu konuda daha fazla şey duyacağımız bir süreç olacak. Birleşmiş Milletler bunu iki bin on beş yılında on beş yıllık bir zaman dilimiyle iki bin otuza kadar zaten tanımlamıştı. Çok az zamanımız kaldı. yedi yıl gibi bir süre ve zamanımız aslında neredeyse yok denecek kadar az. Çünkü geriye dönüp baktığımızda yapmamız gereken şey sayısı çok yüksek görünüyor. Bu başta ürkütücü. Bizi de ürküttü ilk başta ama bununla ilgili aksiyon alabilme anlamında Carbon Gate'de şirketlerin bir yoldaşıyız. Ne anlamda diye soracak olursak sürdürülebilirlikle ilgili önce bir farkındalık sağlamamız gerekiyor. O yüzden de bir eğitim modülü sağlıyoruz. Şirketler temelden ileri seviyeye doğru sürdürülebilirlik konu başlıklarını, karbon ayak izi, bununla ilgili bütün regülasyon, I S O on dört bin altmış dört, G H G diye adlandırılan Greenhouse Gas protokolleri hem Türkiye'de hem de globalde kabul görülmüş çeşitli kurumların da takip ettiği e, ayak izlerini anlaşılır dile getiriyoruz ve bunu sektör spesifik halde yapıyoruz. Çünkü bir otel grubu için bu çok farklı. Bir demir, çelik, alüminyum üreticisi için bambaşka e, regülasyon ve süreçler olduğu gibi biz bunu aslında o şirketin temel ihtiyaçları, bütün işlediği süreç, geliştirmesi gereken noktalara kadar indirgediğimiz bir ekosistem e, sağlıyoruz. Öncelikle eğitim dediğim gibi. İkinci olarak karbon ayak izi ölçümlemesi. Çünkü ölçemediğimiz şeyi geliştiremeyiz. E, ölçtükten sonra bunu raporlamak çok güzel ama bunun ötesine de götürmemiz gerekiyor. Çünkü nasıl azaltılacağı ile ilgili şirketlerin bilgi ve donanımı bugünün şartlarında maalesef yeterli değil.
Nasıl? Evet.
Çok güzel şirketler var bu konuda kendi departmanlarını kuran, bizler de çok mutluyuz. Hatta onlarla da birlikte çalışıyoruz.
Çok ciddi raporlama yapan şirketler de var.
Sürdürülebilirlik raporları yapan var biliyorsunuz. Borsa İstanbul'da yayınlanan tüm şirketlerin Sermaye Piyasaları Kuruluşu'nun e, izniyle ve onayıyla her yıl yayınlıyorlar.
Evet.
Biz bu firmalarla da görüşüyoruz ve ortaklaşa çalışıyoruz ama bunu azaltma noktasında da onlara yoldaşlık yapıyoruz diyebilirim. Böylelikle eğitim, farkındalık, akabinde ölçümleme ve raporlama ve bunun azaltımı ile ilgili danışmanlık diye adlandırabilirim bu ekosistemin tamamını. Zaten bunları saydığımızda da her sektörde her problemi çözebilecek bir e, altyapı sunmuş oluyoruz. Bu da onların sürdürülebilirlik yolculuğunu hızlandırıyor.
Evet, bu konuda Samet Bey'in de düşüncelerini almak <laughs> isterim.
Tabii ki ya burada şey çok değerli bir şey. Karbon dediğiniz şey, yani karbon ayak izi dediğiniz şeyin birçok nedeni var ve aslında bir yani uluslararası bir standardın belirttiği bir şekilde ölçümleyebiliyorsunuz siz. Ama bu standart gereği yani bir demir çelik fabrikası nasıl bakıyorsa otel de bu şekilde bakıyor. Ama bunların tedarik zincirleri, yapıları birbirlerine çok farklı aslında.
Tabii ki.
O yüzden de özel bir çözüm gerekiyor. Ama buradaki en değerli şey aslında raporlama çok önemli bir şeymiş gibi aslında gösterilse de raporlama gerçekten çok önemli bir şey ama asıl yapılması gereken şey rapor çıktıktan sonra nasıl azaltırızı konuşmak ve onlarla ilgili bir yol haritası çıkartmak.
Nasıl düzeltiriz, nasıl azaltım sağlanır?
Yani şirketlerle sahada omuz omuza çalışmamız gerekiyor. Çünkü yani sadece raporunuzu çıkartıp bakın sonuçlarınız bunlar, hadi bir sene sonra size tekrar oturalım ve tekrar hesaplayalım noktası değil. Aslında sahaya inip onlarla beraber bu azaltma stratejilerini uygulamak gerekiyor. Biz hikayeyi biraz daha yazılım tarafına taşımak istememizin temel nedeni ya Türkiye'de yapalım bu işi ve çok hızlı bir şekilde yapmamız gerekiyor. Siz normal basit hesaplamalarla bu hikayeye başladığınız noktada zaten ölçmek üç ay sürüyor. üç ay ölçtüğünüz bir şeyi azaltalım diyene kadar zaten bir yıl olacak. O yüzden de dedik ya bunu bir dijital platforma dönüştürelim.
Evet, sürdürülebilirlik ve dijitalleşme zaten ikili olarak, ayrılmaz ikili olarak artık günümüzde.
Hızlı bir şekilde. Kesinlikle.
Buyurun lütfen.
Bir yandan da yani siz bir azaltma stratejisi uyguladığınızda yüzde yirmi azaltma hedefi koydunuz önümüzdeki yıl için. Bir sene sonra tekrar ölçtüğünüzde yüzde yirmi azaldı mı azalmadı mı onu aslında ara metriklerle kontrol etmek gerekiyor. O yüzden de aslında sahayla beraber çalışabilen arka planda bir yazılıma ihtiyaç var. Ve bunun sektör bazlı indirgenmesi gerekiyor. Hatta şirketlerin işlerinde biz yani operasyon ekiplerini ayrı anlatıyoruz. I T ekiplerini ayrı, ayrı anlatıyoruz. Yazılım ekiplerini ayrı anlatıyoruz. Temel nedeni de aslında yani herkesin yaptığı işin emisyon değeri birbirinden farklı ve kendi yaptıkları işlerde yaptıkları tercihleri değiştirerek aslında direkt olarak şirket hedeflerine ve küresel hedeflere hizmet edebiliyorlar.
Yani ham madde aslında karbon e, salımı dediğimizde, karbon ayak izi dediğimiz zaman e, bunu bir mantığa oturttuğumuzda e, bir ürünün e, ham madde halinden e, çıkış haline ve tüketilmiş halinden artık atık haline geldiği bütün süreci hesaplamak gerekiyor, değil mi?
Kesinlikle.
Hangi aşamalara dikkat edilmeli? Bundan da bahsedelim mi izleyicilerimize?
Tabii e, bu beşikten mezara diye adlandırılan bir tabir aslında.
Güzel bir tabir olmuş.
E, bugün siz bir dayanıklı tüketim, yani bir çamaşır makinesi ürettiğinizi düşünün. Bunun bütün süreçlerini ele aldığınız zaman aslında uzak doğudan gelen çipin ilk üretildiği, hatta ilk maden cevherinin çıktığı andan itibaren tutun, bütün tedarik zincirindeki bütün tedarikçileri, onların yaptıkları bütün işlemler, bütün lojistik süreçleri, bunların tamamını aslında kat ettiniz ve fabrikaya kadar bütün ürünleri getirdiniz.
Evet.
Fabrikada montajını yaptınız ve son tüketiciye kadar ulaştırdınız. Burada da bitmiyor hikaye.
Bitmiyor, evet. Çok uzun bir hikaye, bitmez.
O ürünün bir ömrü var. Ee, diyelim on yıl olsun bu farklı sektörler için.
Evet.
onuncu yılın sonunda çöpe atıldığı ana, hatta çöpte dönüşüme kadar kısma bakmanız gerekiyor.
Evet.
Bütün bu süreci aslında ele aldıdan ve buna göre bir hedef koymanız gerekiyor. Bunlarla ilgili ama yani tek bir şirketin bir şey yapmasının da çok bir anlam ifade etmiyor aslında. Bütün tedarik zincirindeki paydaşları hikaye dahil edip aslında onlarla beraber çalışmanız gerekiyor.
Çok doğru.
Zaten bizim ölçümü yaptığımız tarafta hani kapsam üç diye adlandırılan kısım burası. Kapsam üçte doğrudan tedarik zincirinizi aslında etkileyen bir şey. Ve şirketlerin işte yüz birimlik bir emisyonu var ise ortalama doksan ile doksan beş arasındaki bandı direkt olarak tedarikçileri tarafından aslında onlara yüklenen bir şey yapı. O yüzden de tek bir şirketin bir şey yapması değil, ekosistemdeki bütün şirketlerin ve bütün yapıların bunu ölçümlemesi ve azaltmak için bazı yaptırımlar uygulaması gerekiyor.
Çalışması, ortak çalışması gerekiyor. Evet, burada aslında toplanan verilerin e, çok olması da, karşılaştırılabilir olması da e, ölçümlendirme sonucunda e, çok kıymetli. Bu anlamda da e, karbon salınımının e, raporlanmasını ben çok önemsiyorum. E, en önemli aşamalardan bir tanesi. Şimdi biraz e, sizden bilgiler aldık. E, karbon ayak izinin temel nedenleriyle ilgili de kısaca bir giriş yaptırmış gibi olduk. Sorunun içinde başka bir soru gibi oldu. E, peki karbon ayak izinin e, temel nedenleri nelerdir dediğimizde sizin aklınıza neler geliyor?
Yani burada bence bireyden yine e, konuyu spesifik olarak şirketlere taşıdığımızda karbon ayak izi doğada bıraktığımız iz diye tanımlanabilir en basit haliyle. Bugün evden işe gittiğinizde acaba kendi özel aracımla mı gitmeliyim yoksa toplu taşımayla mı ya da belki yürüyerek ya da bisikletle gidebilir miyim sorusuna kadar indirgeyebileceğimiz bir konu.
Evet.
Burada bu bahsettiğim farkındalık arttıkça günlük hayatta da ya ben doğaya ne kadar iz bırakıyorum sorusunu herkesin yavaş yavaş sormaya başlayacağını düşünüyorum. Benim bu konuya bakış açım tamamen böyle ve bunun erken yaşta çocuklardan yetişkin olan bireylere kadar herkeste farkındalığın artması gereken bir başlık olduğunu düşünüyorum. Buradaki düzenlemeler evet şu an en büyük salınımın olduğu alan sektör şirketler olduğu için oradan başladı. Ama konuya diğer taraftan ele alıyor olursak biz tabii ki de şirketlerin bu alanda yoldaşı ve çözüm ortağıyız. Ama bir anlamda da burada izleyen herkes için bunu söyleyebilirim. Ee, sürdürülebilirlik kavramları, karbon ayak izinin ne olduğu, bugün burada konuştuğumuz kavramları birazcık daha derinlemesine araştırarak günlük hayatlarına, işte atık yönetiminden kendi günlük hayatındaki lojistik yönetimine kadar, e, fosil yakıt kullanımlarına e, veya tekstil anlamında kıyafet, alışveriş noktasına kadar indirgeyebileceklerini düşünüyorum. Benim biraz bakış açım e, bireyden topluma doğru bu şekilde. Ama Samet'in de eklemeleri <laughs> olacaktır diye
Çok doğru.
Tabii ki.
düşünüyorum. Ben
Tabii ki.
Ya aslında karbon dediğiniz şey doğadaki en temel elementlerden bir tanesi.
giriş yapmış oldum.
Aslında siz dolaylı olarak yaptığınız bütün faaliyetlerde buna etki ediyorsunuz. Yani özel aracınızı kullanıyorsanız eğer aracın bir emisyonu var. Yani yaktığınız yakıt, evet o çok küçük bir, yani okyanusta bir damla su aslında o aracın üretim süreçleri. Çünkü şöyle düşünün, yani büyük bir tedarik zincirinde siz o aracı talep ettiğiniz için aslında yıllık planlanan birçok yapı var. Aracı satın aldınız, İşte on yıl kullandınız, kullandığınız yakıt bir yandan lastikler, tekerlekler, bakımlar vesaire derken ürünün karbon ayak izi çok yüksek aslında. Yani ürünün sizin kapınıza kadar gelme süreci çok uzun. Burada biraz daha döngüsel ekonomi modeline geçmekte aslında çözüm buradan kaynaklanıyor. Daha çok hani kullan ve bıraktan ziyade ortak paylaşımlı ürünleri kullanalım ve daha fazla aslında emisyon engellenmiş olsun diye bir yapı var. Aslında en temelinde şey, yani ben bir ürünü kullandım değil, o ürün nasıl üretildi, gerçekten bu ürünü kullanmayıp başka bir şey tercih etseydim daha düşük emisyon yaratabilir miydim, çıkartabilir miydim? Ama Okan'ın dediği gibi aslında bu eğitimle olabilecek olan bir şey. Ve aslında okullarda da bunun ders olarak, içerik olarak anlatılması gerekiyor. Ve bizim aslında gittiğimiz şirketlerde de en çok böyle dikkatimizi çeken şey, ya acaba eğitim var mı? Bununla alakalı bilinci nasıl arttırabiliriz? Tercihlerimizi daha sürdürülebilir bir yapıya nasıl çevirebiliriz diye sık duyduğumuz sorular aslında.
Evet, eğitim gerçekten bu konuda çok önemli. Ee, ve e, ürünlerdeki el kitapçıklarındaki ya da hani işte araçlarımız için işte el kitapçıkları olabilir ya da evimizdeki elektrikli aletler için el kitapları olabilir ama bunun dışında e, ürünlerdeki şişeler, e, şişeler için ya da ambalajlar için, dış ambalajlar için de aslında e, üretim sürecindeki karbon emisyon değerlerinin bunların üzerine yazılması çok önemli. Bu konuda çalışmalar var ama e, netleşmediği için henüz tabii çok da bir şey söyleyemiyoruz bu konuda. Ayrıca mesela e, siz hep üzerine basarak programın başından beri söylüyorsunuz Okan Bey, e, bireyden e, genele bir hareket gerekiyor burada diye. Mesela e, yapılan bir araştırmada biz e, Türkiye olarak su fakiri bir ülkeyiz ve iki bin ellide çok ciddi sıkıntılarını yaşayacağız bunun. E, Bireysel olarak e, yapılan araştırmada insanların evlerinde e, günlük olarak bireysel olarak ortalama e, yüz otuz litre su tükettikleri ama dışarıya çıktıklarında, özellikle otellere gittiklerinde bunun beş yüz elli altı yüz litre civarına günlük ortalamada bulduğunu görüyoruz biz. İşte burada eğitim, bilinç ve farkındalık gerçekten çok önemli rol oynuyor. Bunları artık öğrenmek zorundayız. Başka çaremiz yok. Nefes alacak bir dünya kalmayacak. Bu yaz yine cayır cayır ormanlarımız yandı, içimiz yandı. Bir sürü canlının yaşam alanı bozuldu ve ekosistem bundan çok ciddi anlamda zarar gördü. Çok üzüldük gerçekten. Bunların çözümü de eğitim, farkındalık ve sizin gibi gençlerin de bu konuda çalışarak kendilerinden sonrakilere de destek olmaları bence çok kıymetli. Peki karbon düzenleme mekanizması, karbon dedik, sürekli karbondan bahsettik. Karbon düzenleme mekanizmasıyla e, ilgili bilgi vermek istersek izleyicilerimize, onların da böyle rahat kavrayabilecekleri şekilde neler söyleriz Samet Bey?
Tabii ki az önce, az evvel bahsettiğiniz şeyle çok aslında ilişkili dediniz ya, bir kişi evde bu kadar kullanıyor, otelde daha fazla kullanıyor.
Anlattık, bahsettik. Hı hı.
Aslında evde bir ödediği bir fatura var, bir bedelini karşılıyor. Yani bununla ilgili dışarı çıktığı zaman daha fazla tüketme hakkın olduğunu düşünüyor aslında. Burada insanları, yani büyük topluluklarda, çok büyük organizasyonları yönetiyorsanız eğer, belli yasal regülasyonlar eğer devreye alırsanız aslında kitlesel anlamda bir etki yaratabiliyorsunuz.
Evet, çok önemli.
Burayla ilgili e, Paris İklim Anlaşması ile aslında devletler bir araya gelip ya bu iklim değişikliği lokal bir problem değil, hepimizin yaşadığı bir problem.
Bugün Avustralya'da yaşanan bir problem doğal olarak Türkiye'de etkiliyor.
Aynen.
Amerika'da yaşanan bir şey İngiltere'de etkiliyor. O yüzden de dediler ki hep beraber bir araya gelip bu emisyonları durdurmamız gerekiyor. Ve aslında iki tane hedef koyuldu. Bunların bir tanesi iki bin otuz hedefleri, diğeri iki bin elli hedefi.
iki bin elli hedefleri. Bizde iki bin elli üç oldu o biliyorsunuz maalesef.
iki bin elli hedefinde iki bin elli hedefleri aslında karbon nötr olmak. Bu da şu anlama geliyor. Yani karbon dediğiniz şey aslında kirliliği temsil eden bir şey. Şirketler ne kadar çok kirletiyorlarsa buna karşılık alternatif temizlik bir şey yapmaları gerekiyor. Bunu azaltmaları gerekiyor. Bununla alakalı hani siz eğer şirketleri serbest bir şekilde bırakırsanız aslında çok da e, bir etki olmadığı için devletler artık yasal
Aynı evdeki durum gibi olabiliyor maalesef işte eğitim ve farkındalık çok önemli.
yasal mevzuatlarla aslında hikayeyi vergileştirdiler veya vergileştiriyorlar aslında şu anda. iki bin yirmi beş yılı itibariyle başlayacak olan bir düzenleme. Burada da aslında yani şu an demir çelik, gübre, çimento ve alüminyum sektörünü etkileyen bir konu bu.
Altı sektörde.
Ama doğal olarak yani onlardan başlıyor çünkü emisyon en çok yayanlar onlar.
Evet.
Onlar kontrol altına alındıktan sonra siz doğal olarak diğer sektörleri de kontrol altına almış oluyorsunuz. Çünkü madencilik dediğinizde çıkan ürün bir başkasının yarı mamulü. Eğer o ürünün ayak izi daha düşükse doğal olarak yani kullanıcı, ikinci kullanıcının da daha düşük oluyor. Bu yüzden de aslında bir yasal mevzuatla beraber bu hikayeyi normal eski vergi sisteminden artık yeni emisyon vergi sistemine geçiliyor. Burada da aslında temel mantık çok basit bir şey. Ürünün ne kadar çok karbon ayak izi var? Yani bir ürün üretilirken ne kadar çok doğaya zarar verdiği soruluyor. Aslında siz üretim yöntemini iyileştirdiğiniz zaman, daha sorumlu bir şey yaptığınız zaman, daha temiz ham maddeler kullandığınız zaman karbon ayak izinizi azaltabiliyorsunuz. Ve bununla alakalı da yaptırımları arttırabilmek adına temiz üretim ve daha çevreci tercihler için aslında devletler bir araya gelerek bir anlaşma yaptılar. Bu ilk Avrupa Birliği ülkesinde başlıyor olacak ve diğer bazı ülkeler bunu hem gönüllü, bazıları ise zorunlu bir şekilde tarih vermeden uygulayacağını beyan etti. Bugün üretilen bir kilogram demir için bakalım hikayeye. Bunun belli bir emisyon faktörü var ve Avrupa Birliği aslında şunu söylüyor. Ya diyor ki bizim aslında kabul ettiğimiz limit işte bir kilogram demir için elli gram olsun. Ee, biz eğer daha yüksek olan bir emisyon buraya geliyorsa, altmış ile geliyorsa aradaki farkı aslında sizden vergi olarak istiyoruz diyor. Bu da doğal olarak aynen öyle.
Kirleten öder. Alacağız sizden bunu.
Bu da aslında doğal olarak fiyat dengesinde çok ciddi bir şey.
Yaptırım.
Çünkü pazara, aynı pazarda iki tane çalışan firma için birinin emisyonu daha yüksekse doğal olarak daha yüksek bir maliyetle vergileneceği için ciddi anlamda aslında daha temiz üreticiler için bir avantaj sağlamış oluyor bu.
Maliyet çıkacak.
Ve herkesi, bu zincirdeki bütün tedarikçileri doğal olarak daha düşük emisyona itiyor. Buradaki güzel olan şey şu, bir yandan yasal bir mevzuat var, o yüzden bütün şirketler uymak zorunda. İkincisi, az önce size bahsettiğim emisyonu da ölçmenin üç tane yolu var. Yani birinci kapsam biraz daha sizin iç faaliyetleriniz, ikinci kapsam daha çok dışarıdan kullandığınız enerjiyi etkilerken hep üçün üzerine durmuştuk.
Evet.
O en büyük olandı, bütün zinciri kapsıyordu.
Değil mi?
Burada üçü de kapsıyor. Yani kapsam bir, iki, üç, bütün tedarikçilerinizden bütün ürünlerin bütün ayak izini hesaplanacak ve ona göre biz bir vergilendirme sistemi kuracağız dediler. Doğal olarak da bütün şirketler dönüp kendi işlerinde ya bununla alakalı hedefler koydular. Bununla alakalı yeni sistemleri hayata geçirmeye başladılar. Aslında biz de bu noktada şirketlere bu anlamda destek olmaya çalışıyoruz. Çünkü Türkiye'nin burada çok ciddi anlamda bir avantajı var. Çünkü biz Avrupa Birliği'ne çok yakın bir noktadayız. O yüzden de doğal olarak yolda kaynaklı emisyonlar çok daha düşük çıktığı için Türkiye için çok büyük bir avantaj.
Evet.
Ee, bunu da kullanabilmek adına çeşitli projeler şu an yürütülüyor. Biz de bir noktada şirketlere bu anlamda destek olmaya çalışıyoruz.
Yani aslında bahsettiğiniz sınırda karbon düzenleme mekanizması bu anlamda şirketlere bir yaptırım uygulayacak ve bu da doğal olarak üç aşamadan da bahsettiniz. Farkındalığı arttırmak durumunda kalacak şirketlerde. Bu anlamda çalışmalar e, hızlandı diyorsunuz siz de.
Kesinlikle, kesinlikle. bir Ocak iki bin yirmi beş itibariyle sınırda soracaklar.
Evet.
Eğer belgeniz yoksa da bu arada en üst seviyeden kabul ediyor sizi.
Hı hı.
Ki o zaman çıkan vergi miktarı ve ödeme şeyine bakıldığı zaman.
Peki ben şimdi hangi belgelerin olması gerektiğine hakim değilim. Bu konuda da bana bilgi verir misiniz?
Tabii, buradaki süreç şöyle aslında. Bu iki bin yirmi, şu an bir geçiş sürecindeyiz. Farklı farklı ülkelerde testler yapılmaya başladı. Bununla alakalı Türkiye Cumhuriyeti'nin içerisinde de aslında ihracat tarafıyla ilgili özellikle yapılan mekanizmalar var. Ve sınırda karbonla alakalı devletin açtığı aslında programlar var. Burayla ilgili şu an yüzde yüz böyle yol haritasının net olduğu ya da şu kadarlık bir vergi ödenecek. Çünkü bir yandan da yani vergi neye göre ödeyeceksiniz? Karbon fiyatına göre ödemeniz gerekiyor. Karbon fiyatları çok değişken. Ee, aslında uluslararası bir karbon vergi, karbon fiyatının belirlenmesi gerekiyor.
Evet.
Normalde mekanizma biz kendi ülkemizdeki karbonu aslında öderiz diye de ona göre fiyatlarız diye söylemişti. Ama bir yandan da yani
Avrupa Birliği buna sıcak bakmayacak ve kabul etmeyecek. Tabii ki doğal olarak etmedi de aslında.
farklı farklı çok değişkenler olduğu için şu anki içinde bulunduğumuz dönem bir geçiş dönemi. Burayla ilgili bazı yasalar ve süreçler şu an netleşmeye başladı. O yüzden net bir şekilde şu kaynaklardır ya da bu şekilde yapılacaktır yani yönlendirmesi çok doğru olmayacak. Ama bununla alakalı devletin yayınladığı bütün yayınları ve kanalları takip etmekte çok fayda var.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Karbon vergilendirme sisteminden de böyle bahsetmiş olduk. Çünkü şirketler için çok önemli. Bizim için de şöyle bir önemi var. Yaptırım uygulanabiliyor. Bilinç ve farkındalığı arttırıyor. Bence ekosistem için yapılan her türlü çalışmanın arkasında durmak gerekiyor. Ve bu anlamda bilinci ve farkındalığı artırmak için yapılan her türlü davranış da, her türlü eylem de gerçekten çok anlamlı ve yerinde olacaktır diye düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli bilgilerdi bunlar. Çok kısa olarak Okan Bey, sizden de Birleşmiş Milletler Genç Liderlik unvanınız var sizin. Türkiye'de on yedi, dünyada seçilen Türkiye'deki on yedi, Türkiye'deki tek gençsiniz. Dünyadaki on yedi genç içinden. Bu alanda uluslararası platformda nasıl çalışmalar yapıyorsunuz? Böyle bir iki dakikamız var.
Memnuniyetle tabii ki de. Aslında Birleşmiş Milletler her iki yılda bir dünyadan sosyal alanda çalışan on yedi genç seçiyor. Ben geçtiğimiz yıl bu gruba dahil oldum ve çok mutlulukla ve gururla Türkiye'yi temsilen projelerin içerisinde yer alıyorum. İki hafta sonra Amerika'ya, New York'a gideceğim. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu olduğu için ve yetmiş sekizinci kurula geçiş yapılıyor ve bütün yönetim ve bütün aslında geçtiğimiz bir yılda yapılan çalışmaların değerlendirmesi ve bir yıl sonraki planlar konuşuluyor olacak.
E, bu alanda yapılan en kıymetli çalışma her yıl yapılan iklim zirvesi. Geçtiğimiz yıl Mısır'da olan ve bu yıl Dubai'de olan, ki ben de orada olacağım. E, orada olan bütün izleyicilerimizle de orada tanışmaktan mutluluk duyarım. E, iklim değişikliğiyle ilgili aslında verilen sözler, tutulması gereken sözler diyelim e, ve doğada bıraktığımız izi nasıl daha silerek temiz bir şekilde yola devam edebiliriz? Bunları konuşulduğu bir buluşma olacak Dubai'de.
Sürdürülebilir kalkınma amaçları çerçevesinde on yedi hedef çerçevesinde on yedi genç e, güzel kararlar alacaksınız.
Kesinlikle. Evet, orada olacağız. New York'ta da arkadaşlarımla beraber olacağız. Hepimiz farklı alanlarda çalışıyoruz. Ben iklim değişikliğiyle ilgili on üçüncü maddeyle ilgili şu an faaliyetlerimi sürdürüyorum. Eğitimle ilgili çalışan arkadaşlarımız var, yenilenebilir enerjiyle ilgili çalışan var.
Evet.
Başta da söylediğiniz aslında hepsi o kadar birbiriyle ilintili ki biyoçeşitlilik dediğimiz şey de aslında bu.
Evet. Evet.
Buradaki en ufak bir sapma domino etkisiyle hepsini etkilediği için on yedi maddenin birbiriyle ilişkisi, bunların her biriyle ilgili problemlerin ortadan kalkması çok kıymetli.
Çok doğru.
Ben de Türkiye'den bir genç lider olarak e, Birleşmiş Milletler'in uygun gördüğü bu platformda buradaki çalışmaları, örnekleri Türkiye'yi temsilen anlatma ve oradaki güzel örnekleri de ülkemize getirme rolündeyim. Mutlulukla ve gururla da bu e, sorumluluğumu devam ettirmeye çalışıyorum. E, İklim Zirvesi'nde de bu alanda daha derinlemesine konuşuyor olacağız. Birleşmiş Milletler bu konuda çok hassas ve çok yakın çalışmalar sürdürüyor. Türkiye ofisi de keza aynı şekilde çok aktif Ankara'da ee, ve global ofislerle birlikte birlikte çalışarak bu konuda iki bin otuza kadar elimizden gelen en güzel şeyi hızlıca, o yüzden hızlandırıcı dedik biz de, e, karbon ayak izi odaklı ama sürdürülebilirlik e, ekosistemini hızlandıran bir şirket olarak, sosyal bir girişim olarak biz de elimizden geleni bu alanda yapıyor olacağız.
<laughs> Evet, güzel olmuş. Evet. Peki, çok teşekkür ediyorum Samet Bey, çok teşekkür ediyorum Orhan
Biz de teşekkür ederiz. Çok
Biz teşekkür
Bey,
sağ olun.
ederiz.
Okan Bey. Değerli izleyenler, bugün de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Gelecek hafta yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.